Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle Brawl diyeceksin. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Neden bir daha Brawl Stars çekiyorum diye sorarsanız ben bu sabah bir yeni bir video attım işte Brawl Pass güncellemesi diye. Brawl Pass, Allah'ım hala Brawl Pass diyorum. Brawl Stars güncellemesi geldi diye. O hilelideydi. Bu sefer bu gerçeğine geldi. Tam olarak gelmese de ilk adım güncellemeler geldi. Bakın burada sokak kıyafetli Max var. Bakın yeni yükleme ekranı da öyle görmüşsünüzdür belki. Ben zaten bunu hileli Brawl Stars'ta tanıtmıştım bu skin'i V. Keşke hemen göstermeseydim ama bakın. Oyun içinde artık emotları kullanabiliyoruz. Ben bunu 6 Haziran'da güncelleme tamamen bittiğinde gelir zannetmiştim ama direkt ilk güncellemeden bunun gelmesi çok güzel oldu. Baksanıza. Ve bunun bir kullanım süresi de var. Bakın baloncuk doluyor, o zaman kullanabiliyoruz. He, sürekli de emote atamıyoruz yani. Mesela bakın süresi doldu, tekrardan kullanabiliyorum. Anladım. He. Başka saf gümüş, altın, saf altın şeyler gelmiş. Ama <laughs> herhalde Supercell ben fakirim diye niye benim marketimi verdim? Kardeşim biz fakiriz ama gönlümüz zengin. Öf. <laughs> Çok boş yapıyorum. Ve o burada süper şehir saldırısı olacak. Bu benim en merak ettiğim mod ve şu oyun içi emotları bir oyunda denesek mi? Oo, baksanıza. Bunu değiştirebiliyoruz. Özelden. Okey. Güzel. Burada Surge var mı? Yok. Oo, Crow'un Remo'da hali de gelmiş. Ve bu sefer gözü de var. O benim hileli de gözü yoktu. <laughs> Ama bunda göz var. Çok güzel değil mi? O videoyu izlemeyenler için gösteriyorum şu an ama zaten <laughs> ne bileyim yani görmüşsünüzdür herhalde. Şunun boyutunu birazcık küçülteceğim. Çünkü artık o kadar çok buton geldi ki birazcık küçültürsek evet daha güzel oldu. Telefondan oynuyoruz yani sonuçta.
Bakın buradan Crow'un emotunu falan atabiliyoruz. Ya benim zaten Brawl Pass'e ilk başladığımda falan emotların olması ve onları böyle oyun içinde falan kullanmamız olmasıydı. Böyle adamlarla dalga geçebilirdik falan. Bence çok güzel olurdu ve aradan her ne kadar uzun zaman da geçse oldu ve benim bu sabah attığım Brawl Pass video Brawl <laughs> Pass diyorum. Brawl Stars videosunu arkadaşlar 1 saat içerisinde 50 görüntülenme geldi. Yani 50 kişi 1 saat içinde videoyu izlemiş. Bir de 7 like almıştı herhalde 1 saat içerisinde. Yani bu bana karşı gösterdiğiniz ilgiden dolayı sizlere çok teşekkür ederim ve yorumlarında baktığımda bir arkadaş kanalın reklamını yapıyordu. Yani ben zaten söyledim zaten reklamınızı yapmasınız diye. Çünkü zaten yani 29 abonem var. Daha YouTube'a yeni başlamışım. Niye burada yani reklam yapıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Bu arada abi şu yeniden açılma şeyi çok güzel değil mi ya? Surge ile Max, Jackie Tick'le B'ye karşı savaşıyor falan. Üf. Benim ana hesapta hala Jack'im yok ya. <laughs> Çok saçma. Dokunamıyorum, çok saçma. Başka? A dur, aynen doğru. Oyunun içerisinde bakacaktı ama Leon'la. Dur sen botlara karşı oynuyorum. Çünkü arkadaşlar ben Leon'la özel bir şey yapacağım. O yüzden bekletiyorum da. Evet, oyun birazcık kasıyor. Evet. Brawl Pass'te yeni bir şey var mı? Bakıyorum ama yok. Daha yeni Brawl Pass şeyde. Altın yani ayın 6'sında yayınlanacak. Bari büyük kutu açayım. <laughs> Normal maç gireyim ama böyle korkanın çocuğu olmaz. Ben niye dostluk maçı giriyorum ki yani? Püf. Sen hangi karakter girelim? Ha, ben Mr. P oynayacağım ya. Uzun zamandır oynamıyorum. Emotlar da ben hiç... Aynen. Emotlar, emote. Yani benim bu güncellemede en beğendiğim şeyler daha ilk güncelleme, daha güncelleme bile gelmedi. <gasps> Oo, şeyler gelmiş. İpler, baksanıza. Su gibi bakın, böyle içinden ateş edebiliyoruz ama geçemiyoruz. Çok güzel. Abi daha ayın ikisinde neredeyse güncellemenin tamamını yayınlasaydınız be Supercell. Kardeşim. Bak oh. İçinden geçemiyoruz ama ateş edebiliyoruz. Süper. Süper. Bakın emote da atabiliyorum. Bak, emote attım şu an. Abi çok güzel.
Ya bak şu an Brawl Stars çok efsane bir şey oldu ya. Efsane bir şey oldu yani bir şey. Ama bir oh. <laughs> Sinirlenme modu falan tabii abi. Çok iyi. Adamlar okay. Chill, chill. Wow. Oh, wow. Oh. Git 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 git. Sana vallahi at. Ha. Öldü ya lan. Barley'cim. Canımın içi, orada biri var mı? Kardeş üzgünüm. Kardeşim çok üzgünüm abi. Affet beni abi. Vurma oğlum. Tak. Uf. Oh no. Hayır. Ya Barley şu, Barley şu. Bizim adam orada. Kardeşim onu da ben ala. Oh. Oh, we are in trouble. Lan ne yaptın? Keko. Öldüm. Penny. Hayır hayır, ben alacaktım, hayır. Aç gözlünün gözü kör olsun. <laughs> O adam tek yedi ya. Üçüncü olduk ve ben neden çift hesaplaşma girdim onu bilmiyorum. Uf, açılış ekranı falan efso ya. Arkadaşlar güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazmayı unutmayın, yorumları bekliyorum. Bekliyorum. Uzun zamandır oynamadığım bir karakter. Carl. O kadar domuz birincisi Carl aldım, hiç oynamıyorum. 39 taşa. Free free. Arkadaşlar bu arada eğer yani kanalımı daha yeni ziyaret ediyorsanız ve neden bu Brawl Stars videolarında eğer neden ses olmadığını soruyorsanız, yani ses çok küçük de olsa videoda aşırı sesli geliyor. Ve ben de o kadar çok ses olmasını tabii ki de istemiyorum. Ve Spra ayıp ediyorsun kanka. Kanka çok içinden geçemiyor ki. Aa, ağla. Ben de geçemiyorum. Hayır. Git buradan. <laughs> Ben de geçemiyorum, unuttum. Bak adamlar sinirlenme emotu atıyor. Ben de gülücük emotu atıyorum. Hey hey. Karşı içinden atabiliyorum bu arada. LOL. Buraya gelemez. Bu arada arkadaşlar yeni yıldız güçleri yayınlandı mı acaba? 3. yıldız güçleri karakterlerin.
Hop tak. Crow herhalde. Crow nereye gidiyordu lan? O gale var. Gale gale. Gale gale. Pat. Hop vurma. Oh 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 no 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 no. Öleceğiz birazdan. Ölüm çok yakın. Hop. Şimdi vurdum ağzınıza. Hey. Hey. Oh Bibi. Oh gosh. <laughs> Kaç. Ne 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 ne. Kaçıyorum. Bibi. Abla bana vurdular. <laughs> Vurmadılar aslında. Evet uf. Bibi yargı dağıtıyor. Ben şuradaki Sprout'u alıyorum. Ya Sprout ne yapıyorsun? Oh! Kaç. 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 Oh no. Hell no. Oh. Git buradan. Yeah. Bu arada Bibi o nasıl bir sakızdır ya. <laughs> Bir sakız attı, bir haritayı dolaştı bildiğin. Artı 9. Artık 12.000 olmak istiyorum ya. 27 olduk. Büyük kutudan karakter çıkar mı? Hadi bir Jack ver bari oğlum. Jack'i niye çıkmıyor ya? Bari aksesuar ver. Arkadaşlar yani bu hesap o kadar şanssız ki. <laughs> Uf. Başka neyle girebilirim acaba? Hiç oynamadığım bir karakter. Poco oynamam. Poco'yu çok <laughs> oynuyorum. Poco'yu seviyorum ya. Tik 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 12 rütbe. Abi Tik'le hiç oynamıyorum ya. Jesse ile oynayalım. Kırmızı ejder ya Jesse. Arkadaşlar siz Brawl Stars'ı Tower of Hell videolarını bayağı seviyorsunuz. Ben bunu öğrendim. Ha bir de Minecraft. Yani siz istedikçe ben neden çekmeyeyim yani? Siz istersiniz de ben çekmez miyim ya? Ayıpsınız ya. Arkadaşlar burada bu arada havalar çok sıcak. Ben pişiyorum. O yüzden birazcık sessiz konuşabilirim. Çünkü bezdim ya. Hayattan bezdim artık. Çok sıcak.
Kaç cin, cin, cini. Cini, cini. Gene. Gene, gene öleceksin ya. Gene, gene öleceksin. Şu espri yapmaktan bıkmadım var ya. Tamam, tamam. Okey, okey. Ben emote atıyorum, okey. Artık yeni teamleşme bu herhalde. Gülücük atıyorsun, team oluyorsun. <laughs> Bu herhalde. Yeni teamleşme geldi emotlar sayesinde. Allah'ım. Bak adama geliyorsunuz. Adama bunu atıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Takım olma şansınız ikiye katlanıyor. Mükemmel bir şey bence. <laughs> Allah'ım. Hava o kadar sıcak ki gülüşüm bile değişti. Oo, Nani geliyor. Nani nani. Aa, hayır hayır. <laughs> Oha. 6440 vurdu. Ben nasıl kaçayım ondan? Genie. Okey okey tamam. 15 yük. Veh. Veh. Kardeşim. Oğlum sen ne yap? Gel buraya. Senin işini bitireceğim. Oha taret. Oo taret beni korudu. Öl. Ya geber artık. Aha, öldü öldü. Hayır. Genie. Genie hayır. Genie öldür şunu. Cini, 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 Cini. Hadi. Hayır. Yük alıyor, öldürecek seni. Genie. Dur Cin, ben geliyorum. Al onu sen. Tak tak. Ah, ha, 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 ha. Hayır. Nope. Nope. Oo. Öldür şunu Cin artık. Öl lan, bitir artık hadi. 3 2 1 bitir işi. Hadi. Tek atacak sana. Lan vur. Oh tamam. Bak Cin, alamasaydın sen malın tek. Tamam mı? <laughs> Bunu herkesin önünde kabul etmek zorundaydım. Oy. Arkadan da sesler geliyor. 8 bit var. Her karakterin emojisi bir farklı bir güzel ya. Keşke Daryl mı? Keşke Crow'um olsaydı da. İşte. Param olsaydı para yatırdım diğer YouTuber'lar gibi. Öf. Tüm 37 tane de karakter olurdu. Gerçekten 29 karakterim var sadece. 8 karakter yok ya. Bu arada kardeşim oradasın. Biliyorum. Değil misin? Tamam. Ya. <laughs> Az önceki gördüğüm şey bilerek yapılmıştır. Evde denemeyiniz.
Abi şu an kendimi tutamıyorum. Dur dur dur. Bak adamlar böyle teamleşiyor. Kardeşim tamam gülücük. Team team. Team team hadi. Gülücük atıyor. Ha! Sakın sakın öldürme. Tabii ki de öldüreceğim. <laughs> Ben çok satıcı bir insanımdır. Ben teamleşmeye karşıyım. Bir adamın canı azsa direkt öldürürüm. Affetmem. Adamın içinden geçerim. Adamın ciğerini sökerim ben. Adamın böbreğini. Tamam çok fazla iğrenç bir. Buraya gel. Piper canın acımayacak. Gelsene buraya. Selamun aleyküm. Hemen kaçıyor ya. Hemen kaçıyor ya. Şimdi ultisi gitti. Selamun aleyküm. <laughs> Selam. Selam canım ben canım. Öl artık ama hoş. Hoş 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 hoş. Pis karga, leş karga. Kötü karga. Beni öldürdü, beni dövdü. Başka arkada şey çıkmış. Arkadaşlar ben konuşmayacağım. Yeni lobi şarkısı da var. Şu müziği aç, ses efektlerini aç. Evet arkadaşlar bu da o lobi müziğinin şarkısıydı. Oyunda da farklı bir şarkı var. Bence lobideki şarkı bayağı güzel olmuş. Böyle sanki savaşandaki dın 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 dın. <laughs> Bilmiyorum öyle bir şeydi. Bir kez de Mortis'le oynayıp videoyu kapatalım bence arkadaşlar. Yani tekrardan söylüyorum. Ha bu arada videonun açıklama kısmında da benim Nimo TV ID'm var. Beni oradan takip edin. Ya zaten Nono Live'da takip ediyorduk. Bir de şimdi Nimo diye bir şey mi çıktı demeyin. Lazım. Ve ben öleceğim. Kardeşim gülücük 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 gülücük. Biliyorsunuz ben YouTube'da canlı yayın açtım. Bazı kişilerde internetleri kötü, bazı kişilerde çok güzel işte internet, o yüzden hiç kasmıyor. Ben de onu dengelemek için Nono Live dışında farklı uygulamalara falan baktım. Başka nerede canlı yayın yapabilirim diye. Nimo TV'yi buldum. Artık Nimo TV'den yapacağım. Hiç denemedim. İnşallah bir sorun çıkmaz. O ne? O ne? O. Nani geliyor. Welcome back Nane. Nanik. Nanik! Ah!
Arkadaşlar çok özür dilerim. Vallahi çok korktum. Vallahi çok korktum. <laughs> Çok korktum. Ah, ayağımı vurdum. Ah. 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 Oy. Hayır, dümdüz gidiyordu, birden rota değiştirdi. Bana doğru gelmeye başladı. Çok korktum. Ah. O Pip'in süresi gittikçe azaldı da daha hızlanıyormuş. Abi çok korktum. İnşallah komşular gelmez. <laughs> Yanlışlıkla video kapatacaktım. Abi böyle bir korku yok. Öyle bir korku yok. Yok yani, ben hayatımda görmedim ben öyle bir korku. Yaşamadım daha doğrusu. Karşı kardeş kardeş. Kardeşim. Gülücük gülücük. Hadi hadi hadi. Hadi ama gülücük bak. Ama hadi ama. Come on, come on. Surprise. Hello, hello, hello. Oh my gosh, I will die. Ah! Uf. Gel lan buraya Pikachu. Gel lan buraya. Sen kim artistlik yapıyorsun ya? Ben çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Lütfen. Kızmayın bana. Ben aslında çok sakin birisiyim ama bazen çok sinirlenebiliyorum. Böyle değişik sesler de çıkarabiliyorum. O yüzden hiç korkmanıza gerek yok. Bunlar benim için sıra dışı bir şey. Şurada biri var mı? Hop. Fake. 3 kişi var. Ne yapıyorsunuz oğlum? Herkes çay mı içiyor? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kahvede miyiz ya? Hadi. Bekle. Oo, beklemiyor. Oh. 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 Don't come. Don't come. Allah Allah Allah. Go stupid. Lan benim hepinizden daha çok yüküm var lan o. Şimdi ben bunu alırsam sizin içinizden geçmez mi? Surprise. Neredesiniz? Neredesiniz lan? Onu. <gasps> Oh my gosh. Oh, aldım. Aldım aldım ama o geliyor. Ama o geliyor. Gelme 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 canısı. Ama bu büyük haksızlık. Bu büyük bir haksızlık. İşte bu. İşte bu. İşte bu baby baby babies babies babies. Babies. Oh, Mortis'te bu kadar iyi oynadığımı bilmiyordum. 4 kişi kasa kıyma yapmışım, güzel.
Ya tek Brawl Pass alanlar var değil mi? Arkadaşlar bir de eğer Brawl Pass alırsanız burada böyle hareketli şeyler çıkıyor ama benim olmadığı için benimki sadece sade. Ama onu size hileliden gösterebilirim. Bakın o renklileri hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an hilelideyim zaten gördüğünüz gibi. Bir önceki videoda zaten bunları gösterdim bakın. Ama Surge yok. Niye bilmiyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok ve bu niye 160 kupaya? Bakın burada zaten saf altın skinleri de görebiliyorsunuz. Bakın ben size şunu söylemiştim. Ad rengi bakın görüyor musunuz? Şurada bir tane siyah var. Bakın böyle hareketli hareketli. Ama şu anda kullanılamıyor. Niye bilmiyorum bunlar. Farklı çünkü normalde siyahtan beyaza doğru gitmiyor. Ne bileyim mordan açık pembe falan gidiyor benim gördüğüm kadarıyla. Şunu da şöyle <laughs> yine Leon mu yapsam? O zaman hileli de mi bitireyim? Hileli de bitireyim. Arkadaşlar bu arada videoyu bitirmeden önce de yine açıklamaya bıraktım. Nimo ID'imden beni takip etmeyi unutmayın. Bu böylece canlı yayını kaçırmazsınız. Bundan sonra ilk yayın Vol 2 açacağım. Çünkü ilk yayının birazcık ters gitti. Bağlantı hatası verdi, açılmadı falan filan. En son YouTube'dan açtık. O da 20 dakikalık sade bir yayındı. Neyse yine klişelere geçeceğim. Her videoda söylediğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşıp aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.